Başla.
Koyun gidiyordum, ondan sonra yılan gibi, ejderha gibi, ondan sonra elleri var, kulakları var. Ondan sonra köpek iki ürdü ürdü. Şitti, ben de yanaşamadım buradan.
Sen ne yapıyordun burada?
Koyun gidiyorum burada.
Koyunun
Çobanlık yapıyorsun.
He, çobancılık yapıyorum, koyun gidiyorum.
ardındaydı abi. Koyun suya doğru götürüyordu orada
Suya götürüyordum.
Ha.
Suya da varamadım, gidemedim.
golekliyor suya.
Döndürdüm, korktum, geri çıkardım.
Korkmuş suya da gönderememiş davarı.
Nasıl bir şeydi?
Sarı, kulakları var, elleri var, ejderha kırmızı, yılan gibi bir şey, bir mahluk.
Kırmızı kırmızı.
Ejderha gibi bir şey.
Büyük mü tabii.
Büyüklüğü şöyle, şu şekilde var.
Büyük adam gibi. He böyle var.
Bu şekilde var büyüklüğü.
Kırmızı. Ben de adam belledim oturuyormuş. Ondan gelip. Ben de yanaşamadım aynı bunun gibi.
Nerede gördünüz?
O süt da kolye inecek girdi.
Davarı suya götürürdük devamlı abi.
He bu davarı da öyle.
Biz orada akşamlı sabahlı suya götürdük.
Peki yetkili mercilere bilgi verdiniz mi?
İnce adam niye denk gelmedi?
Kime vereceksin kardeşim bu saatte kime ne bilgisi vereceksin? Zaten kendimin de telefonunun şarjı bitti. Bu arkadaşı gördüm, bu arkadaşa söyledim, bu arkadaş da sizi aradı.
Bu çocuk hem davarın yanından sapıp da bir insana gidemez ki abi.
Yalnız adamım, nereye gideyim dedim.
Bizim siz dediniz, biz de öyle duyduk.
Pirket ocağına talimat vereceğim. Onları da mala koyup gidemedim.
Diyor biz devamlı iner çıkardık
Ben taş ocaklarını oradan arıyorum.
Teyze
öyle bir
Gazeteciler de var burada şu anda. Bir ejderha gibi bir şey gördüm, bir malumatınız olsun.
Ejderha gibi.
Ejderha, ondan sonra aynı insanoğluna benzer ejderha gördüm ondan sonra. Gazeteciler de şu anda buradalar, ondan sonra yanımdalar.
yanımdadı.
Hayvan ondan sonra ejderhaya benzer elleri var, kulakları var. Malumatınız olsun diye gazeteciler bilgi. Yıllardır ben dağda gezerim, böyle bir şey görmedim kardeşim. Ben, burada insanoğluna benzer elleri, kulakları var. Ejderha şeklinde. Ondan sonra iki tane kırmızı sıraklı bir mahluk. 30 senedir bu dağda böyle bir şey görmedim hayatımda.
Peki gördüğünüzde ilk zaman tepkiniz ne oldu?
Sokulamadım. Köpek vardı. Köpek iki havladı. Köpek de kaçtı ondan sonra. Koyunlar otladı. Hani koyunlar da ürktü. Geriye kaçtı.
Daha önce böyle bir şeyle karşılaştınız mı?
Hayatta yok. Karşılaşmadım hayatımda.
Tanıyabilir miyiz?
Ben Bender Üzümcü.
Nasıl oldu Bender Bey? Siz nasıl karşılaştınız?
Benim atlar var burada. Atları yemlemeye geldim. Arkadaş koşarak önüme geçti. Korkmuş. Bir cisim gördüğünü söyledi. Daha önce hiç görmediği bir şey gördüğünü söyledi. Çok panikli haldeydi. Bana ne gördüğünü söyledim. Tanımlayamadı. Ben de medya olarak sizi aradım. Haber yapın diye ya da jandarma güçleri gelsin de baksın diye.
Hı hı.
Bundan ibaret.
Jandarmayı aradık. Kendi bölgesi olmadığını söyledi. Henüz gelmediler.
Peki sabah tekrar bakacak mısınız bu mıntıkaya?
Ben sürekli zaten buraya her gün gelirim. Atlar var. Yarın geçerken gündüz aydınlık olur, bakarım yani.
Heh, saat kaç gibi gördünüz?
Saat 7, 7.30 gibi orada mağara var. Bir de tek mezarı var. Mezarın üstünde. Aynı insanoğluna insan mezarı ondan sonra.
Nasıl bir mezar?
Bir de mağara var orada. Mağaranın üst tarafında sırtın ağzında değil. Ejderhaya benzer elleri, kulakları var. İnsanoğluna benzer kırmızı sıramlı bir mahluk bulduk, gördüm. Ve köpek havladı ve koyunlar yüktü. Biz de yanaşamadık, kaçtık.
Ben kuzunun yanındaydım. Orada iki tane adam gibi kırmızı bir şey.
Ben de diyor adam oturur bellerdim
Aynı. He, adam oturur
Teyze sen de dur ya.
diyor. Tamam.
belledim ben de. Ondan geldi kırmızı ora böyle dikiliyordu aynı adam gibi. Elleri var, kulakları var.
Daha önce böyle bir şeyle karşılaştınız mı?
Yok, hayır.
İlk defa mı karşılaşıyorsunuz?
İlk defa bu an gördük, karşılaştık.
Ne yaptınız o esnada? Neler hissettin?
Korktum ben. Varamadım üstüne. Bu varmış üstüne, bu da korkmuş.